Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomda sizlerle birlikte C# ve MSSQL ile yapılmış bir projeyi nasıl setuplayacağınızı göstereceğim. Bu sadece MSSQL'de değil, sadece C#'de olabilir ya da başka bir projeniz de olabilir. Öncelikle arkadaşlar şu programı indirmemiz lazım. Sizlerle birlikte indirip kuracağım. Smart Install Maker deyip aratıyoruz. Bu siteyi açtığımızda şu adresi bu arkadaşlar. Açıklama kısmında görürsünüz, büyük ihtimal koyacağım. Ücretsiz deneme sürümünü indirin diyor. Buradan 1.5 MB'lık bir dosyamız iniyor. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Türkçe pack'ini kuracağız biz. Devam ederek devam ediyoruz. Kabul. İleri. Kısa yol oluşturma demeyeceğiz. Bu kısa yol oluştursun. İleri kur diyoruz arkadaşlar. Burada hemen kısa bir sürede kuruyor zaten. Bitti diyoruz. Kendiliğinden açılmaya başlıyor. Bu ekran gelecektir arkadaşlar size de. Bu ekrandan önce yapmanız gereken bir şeyimiz var. Hemen Visual Studio'muzu açıyoruz. Dosyamızı açıyoruz. Solution Explorer menüsünden arkadaşlar burada hemen bulalım. App.config diye dosyamız var. Buna çift tıklayıp bunu açıyoruz. Buradan arkadaşlar şu kısmını bir dakika bulacağım. Şu kısımda arkadaşlar işte sizin şeyiniz olur. Desktop falan yazar şu cisimde. SQL'de giriş ekranında, bir dakika. Giriş ekranında giriş yaparken yazdığınız değil, otomatik kaydedilen bilgisayar ismi yazar. Bunun yerine bir dakika, hemen SQL'imiz açılsın, öyle göstereyim arkadaşlar size. SQL'de arkadaşlar şu çıkar size. Mesela benimki buymuş. Ama SQL'de şöyle bir şey de yapabiliriz. Noktayla giriş yapabiliyoruz bildiğiniz gibi. Bütün bilgisayarlarda da aktif olarak kullanılan bir şey bu. Burada sizin o isim yerine orayı silip nokta koyuyorsunuz ki diğer bilgisayarlarda direkt açılabilsin diye. Dosyayı kaydediyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Ben dosyamı kaydetmiyorum önceden yaptığım için. Şuradan dosyamı açtım. Ürün ismi denilen kısım arkadaşlar program dosyasının kaydettiği yerdir. Ben buraya projemin ne isimli olacağını seçiyorum. Teknik servis olarak yaptım ben. Versiyon verebiliyoruz. Bu kısma Şirketimizin ismini yazıyoruz ya da kendinizin. Buraya web site veya mail de verebilirsiniz. Ondan sonra buraya ise bu dosyanın setup aldığımızda nereye kaydedileceğini göstereceğiz. Bu setup eksi yerine teknik servis V1 olarak, versiyon 1 olarak kaydediyorum ben. Burada gördüğünüz gibi geldi. Sıkıştırma oranı maksimum olarak kalıyor. Dosyalara geliyoruz. Dosyalardan şu bölümdeki şuna, dosya şeyine basıyoruz arkadaşlar. Buradan ise az önceki kaydettiğimiz projenin yerini seçmemiz lazım. Çoğu bilgisayarda aynıdır bu. Repos'tadır. Ama bunu biraz bulmanız zorluyor olabilir. Ben şöyle yapıyorum. Kullanıcılar benim şeyim ismim bu. Aşağı indiğimde search klasöründe teknik servisim geliyor. Tamam diyorum. Burada dosyalarımı gösteriyor. Hedefteki dosyalarımı gösteriyor hepsini. Burasını üstüne yaz kısmından ok diyorum. Burada işim bitti arkadaşlar. Gereksinimler kısmına ben 50 dokunmayı düşünmüyorum. Direkt geçiyorum ama siz burada yapabilirsiniz. Çalışan uygulamayı kapat falan. Diyaloglara geldik. Buradan da istediğinizi yapabilirsiniz. Sessiz kurulumda yapabilirsiniz. Normal kurulumda. Ama telif hakkı yazısını ben yine kendi ismimle değiştiriyorum. Şirket ismimle. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Arayüze geldiğimde arka plan penceresini göster. Yani şudur arkadaşlar. Kurulurken böyle gözüküyor. Ben escape yaptım. Buradan rengimi kırmızı yapıyorum. Şöyle tamam dedim. Kuruluma hoş geldiniz. Yine burayı Emirhan Yere Basmaz olarak değiştiriyorum. Bu biraz ön izleme dedim. Emirhan Yere Basmaz, Emirhan Yere Basmaz oldu. Şurayı siliyorum direkt o zaman arkadaşlar. Yine ön izlemeye geldim. Emirhan Yere Basmaz dedi. Buraya virgül koyup 2022 yazabilirsiniz. 2023'e giriyoruz. Birkaç saat yani. 3 saat 4 saat sonra ama. Buradan da image ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim image'im var mı hiçbir fikrim yok onda da. Buradan dosyalarınızdan şu arka plana şuna eğim yapayım. Arka plana, şu arka plana teknik servis kurulumuna hoş geldiniz değil de resim koymuş oluyorsunuz. Ben pek tercih etmiyorum. Buradan işte şunları da işte logo resmini göstermeyelim mesela. Dillere Turkish olarak header açıklama kısmını da değiştirebilirsiniz. Ben fazla uzamasın diye yapmıyorum. İkon dosyası da böyle olacak diyor. Kurulum ikonu. Bunu da değiştirebilirsiniz ikonla.
Kısa yollara geldiğimde masa üstüne bir tane kısa yol oluşturmayı düşünüyorum ben arkadaşlar. O yüzden şuradaki ekle butonuna basıyorum. Kısa yol ismi kurulduktan sonraki hani mesela bir internetten dosya indirdiniz. Setup dosyası. Setup dosyasını masa üstüne kaydettiğinizde bir dosya gösterir size. Mesela Smart Install'ın az önce indirdiğimiz dosyanın kurulumundan sonra masa üstüne uygulama gelmesi gibi. Ondaki isim de teknik servis olacak. Dosyadan şunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Şurası. Bastık. Bunu büyütüyorum. Buradan .exe uzantılı şeyin bu ilk önce mesela benimki teknik servis .exe yazması lazım. Bu dosyanın projenin dosyasının klasörüne girdiğinizde debug klasörünün içerisinde teknik servis exe yazar mesela, ben kendimden söyleyeyim. Hemen buradan bulalım arkadaşlar. Evet, bir dakika. Teknik servis exe neredeymiş? Teknik servis klasörünün, bin klasörünün, debug klasörünün içerisinde teknik servis exe'ymiş. Bunu ok dedim yine arkadaşlar. Buradan ikon dosyası yükleyebilirsiniz son olarak, yani kısa yolun oluşunca. Ben video uzamasın diye yine koymayacağım arkadaşlar. Ok dedim buna. Kayıt defterine falan işe yani fazla işimize yaramayacağı için gösteriyorum, direkt onlarla da oynayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şu üst kısmına derle, kurulumu inşa et yani. Buna bastım arkadaşlar. Derleme işlemimiz başlıyor. Biraz çok az uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, derlemem bitti. Buna tamam diyorum. Bir test de yapacağım. Bu gelmesi normal çünkü demo sürümünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. İptal deyip hiçbir şekilde yapmıyorum. Dosyamızı kapatabiliriz arkadaşlar burayı. Bunun işimiz bitti. Hayır diyorum. Şurayı da kapatamayacağım çünkü şey olduğu için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teknik servis V1 exe olarak dosyamız geldi. Bu dosyayı kurabilmek için arkadaşlar ilk önce teknik servis veri tabanınızı almanız lazım SQL'den. Script'ini almanız lazım. İnternette araştırırsanız bulursunuz, olmazsa bana yazarsanız size yardımcı olabilirim Instagram'dan ya da YouTube'dan. Evet arkadaşlar, sıra kurulum işlemine geldi. Script'ini aldık SQL veri tabanımızın. Bir de setup'ımızı aldık. Ondan önce setup'ı başlatmadan önce bilgisayarımızda SQL olması lazım. Ben DevExpress'te yaptığım için bu projeyi DevExpress'te bu bilgisayara kurdum. Şimdi arkadaşlar öncelikle SQL'imi açıyorum.
Veri tabanı demeyeyim. Projenin yapılan bilgisayarla diğer bilgisayarın boyutları ayrı olduğu için biraz fark gösterebilir, boşluk gösterebilir. Onlara şey yapmayın arkadaşlar. Benimkinde büyük ihtimal gösterecek çünkü. Burayı nokta olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Database Engine Server name'ini değiştirmiştik ilk başta yaparken. Connection dedim. Database'e geldim. Burada database'leri var bu bilgisayarın. New database dedim. Diğer bilgisayarda kurduğumuz, ilk başta proje yaparken kullandığımız, mesela benimki DB Teknik Servis'te o adı buraya yazacağız arkadaşlar. Ben yazıyorum. Servis benimki. Ondan sonra buna geliyoruz arkadaşlar. Bunun üstünde seçili oluyor. New, şuna CTRL N de yapabilirsiniz. Buraya bastık arkadaşlar. Bize SQL'de kod yazma ekranımız geldi. Ondan sonra scriptimizi aldığımız scriptimize geliyoruz. <laughs> Scriptimizi aldığımız demeyeyim. Bunu çift tıklıyoruz. Bunu not defteriyle açıyoruz arkadaşlar. Tamam dedim. Buradaki gelen her şeyi CTRL A, CTRL C yapıyorum. Bu sizde daha fazla olabilir, daha az olabilir. Hiç fark etmez. CTRL V yaptık. Gördüğünüz gibi hepsi yazıldı arkadaşlar. Devamında execute ediyoruz. F5 de atabiliriz bunun yerine. F5. Gördüğünüz gibi hepsi oldu. CTRL S dedim. Arkadaşlar bu hiç fark etmez. Nereye kaydedersiniz kaydedin. Bu ne şeyi kaydediyor. Bu açtığımız yeri kaydediyor. Yani projemize bir şey olmaz. Kaydetmeseniz bile olur. Ben direkt save diyorum, geçiyorum. Database'ime geldim. Bir tane refresh attım. Burayı kapattım. Tablolarıma geldim. Tabloların hepsi var ama database'imin diyagramı yoktur büyük ihtimal. Yes dedim buna. New database diagram dedim. Database diyagramın üstüne sağ tıkladım. New database diagram dedim. Buraya CTRL'ye basarak bütün her şeyimi seçtim arkadaşlar. Bütün tablolarımı seçtim. Evet arkadaşlar, kalmadı. Direkt zaten bu düzenlemesini yapacaktır kendinden. Biz kaydedeceğiz, geçeceğiz. Bütün tabloları attığını gösteriyor. Burada da gördüğünüz gibi tabloların şeyleri var. Bunlar zaten boşta tablolar ama olsun. CTRL S diyorum. Diyagram 0. Diyagramımı diğer bilgisayarımda proje yaparken diyagram 0 olarak kaydetmiştim ismini. Hiç dokunmamıştım. Bununla da öyle yapacağım. Ok dedim.
Çıkış yaptım. Refresh attım arkadaşlar. Database diyagramı geldi. Database'imi kapatıyorum. Teknik servis veri tabanı ile işim kalmadı. Not defterini de kapatıyorum. Bunu köşeye alıyorum. Teknik servisimizin setup'ını sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorum. Burası size siyah olarak geliyor arkadaşlar ama burada şey geliyor. Yönetici olarak çalıştırmamız evet hayır geliyor. Evet deyip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kurulum sihirbazı geldi. İleri diyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. Kur kur yapıyorum direkt hepsini. Hızlı bir şekilde kuruluyor zaten. Bitti diyorum. Gördüğünüz gibi masa üstüne bir kısa yol oluşturmuştuk. Buna geliyorum. Bunu da yönetici olarak çalıştıracağım ben. Çalıştırmayabilirsiniz. Yönetici olarak çalıştırdım. Evet dedim. Login formum geldi direkt. Yani setuplandığının bir şeydir bu. Yani göstergesidir. Admin SQL'den çekilen admin kullanıcı isimli parolayı giriyorum. Şifremi giriyorum. Giriş yap dediğimde büyük ihtimal giriş yaptı. Gördüğünüz gibi dediğim gibi boşluk çok kaldı. Çünkü ben küçük bir bilgisayarda yapıyorum projeyi. Ama projem sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tabi bunlar düzeltilebilir şeyler. Ben sadece size göstermek için bunu yaptım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.